Evet Taygacığım. Anlat bakalım nereye geldik biz? Neredeyiz şu anda? Neredeyiz Tayga? Neredeyiz biz şu anda biliyor musunuz arkadaşlar? Basin de Korkon. Korkon artık ama Fransızca bu Ardo Darkokon.
Biz şu anda em, şu şuradayız.
Arkon. Nasıl okunduğunu hiçbir fikrim yok gerçekten ama Haliç anlamına geliyormuş şu anda. Bakayım haritayı göster. Şu an Avrupa'nın en büyük çölüne geldik.
Şuradayız.
Evet, çok sıcakmış yalnız. Of, keşke ah, terlik falan giyseydik, spor ayakkabıyla çıkmasaydık. Öyle bir yer yani burası. Aynı zamanda burada çok büyük bir kuş cenneti, kuş e, gözlem yeri var. Avrupa'daki en büyük yer. E, bu şu anda yürümüş olduğumuz yol, yolla Taygacığım bekliyoruz, gitmiyoruz. Gel. Evet. <laughs> Çağrı'yı unuttuk arkada. Bakalım bakalım. Bir sürü insan gelmiş buraya.
Biz oraya geçtik o parktan.
Evet, şu anda Hacı yolundayız.
Parktan ayrı.
İlerliyoruz.
Ya.
Şıpıdık bir yolculuk. Şimdi Lalandas ormanını geçip Avrupa'nın en büyük çöl kumuluna doğru çıkacağız.
Hı.
beş yüz basamak tepe çıkacağız. Ve oraya sabit bir şey yapma şansları olmuyormuş. Çünkü kum, kumul hareket halinde.
Ayaktan terliğimin içinde bir şey var.
<laughs> Allah'tan.
Kumdur o, kumdur. Gel.
Ne var?
Temizleriz, bir şey olmaz. Sen terliğini sandalet gibi giy Taygacığım. Bakalım bakalım, çok güzel bir orman. Burada Avrupa'nın en büyük ve özel kuş gözlem yeri de var. Ve türlü türlü bitkiler, böcekler var yani. Şu anda ben kumulun başlangıç yerini görmeye başladım. Evet, hazırız. Evet arkadaşlar, şu an kuma girdik. Normalde burada yapay bir orman var. Ve kum, tepe, okyanustan gelen kumullar sürekli buradaki ormanı yutuyormuş. İnanılmaz bir olay var yani.
Ve kum yuttu.
Şu anda ormanın üzerine oluşturulmuş yapay bir orman yani.
Zaten yuttu.
Şey, kumun üzerine. Evet, kum bizi de yuttu Tayga. Kuma battık şu anda yani. Gerçekten.
Evet.
Ortam çılgın.
O köpeklerini bile getirmişler buradan. O köpeklerin içindeki o kumlar nasıl temizleniyor diye bir soru işareti.
Sürekli burada bir kum artışı var yani. Evet, dört bin yıl, dört bin yılda oluşmuş ve hala büyüyor.
Ama bak kumun kıvamına baksana, şey gibi.
Kum ya şey gibi, un, un helvası aynen.
Un helvası.
Resmen yumuşacık ki düşün, bunun sahildeki versiyonu bebek pudrası gibiymiş. Yani.
Kumun kıvamı helva gibi.
Evet. Bakalım nasıl çıkacağız buradan yukarı. Heyecanlıyız.
Oo, saygı.
Of. Vallahi İsa'nın çilesi. Merdiven var sola. Sola kadar gidersek merdivene ulaşacağız.
Hemen beni
Demez.
Çıkmıyor tam. Tanrım. Evet arkadaşlar, şu anda e, Dune plajındayız. Burası devasa kocaman bir çöl alanı. Yaklaşık olarak burada şehrin bir buçuk katı büyüklüğünde, yani inanılmaz büyük. üç kilometre uzunluğunda bir plajdan bahsediyoruz. Aşırı derecede tepedeyiz ve yüksekten bir rüzgar durumu söz konusu. Burası e, yüz on beş metre yaklaşık olarak yükseklik ve beş yüz metre genişliğinde bir alan ama arkamda görmüş olduğunuz bu ormanlık alan da sonradan oluşturulmuş yapay bir orman. Ormanın devamında da zaten Bordeaux'un meşhur üzüm şarap bağlarının olduğu bağlar var, şatolar var işte görmüş olduğunuz gibi. Bu ormanlık alan sonradan oluşturulmuş ve kumun üzerine e, ekilen ağaçlarla oluşturulmuş. Burası tam Dune du Pilat plajı. Yani burada okyanusta çok güzel kumullar falan var. Ve şu görmüş olduğunuz yerde de ta sağ tarafta görebilirseniz eğer bir deniz feneri göreceksiniz burada. Bu fener de çok buranın önemli yapılarından bir tanesi. Burası Côte geçiyor. Gümüş sahiller yani. Côte d'Azur'un başka versiyonu. Burada balıkçılık ne üzerine? İstiridye üzerine. Aşağıda gelirken görmüş olduğunuz alanında zaten inanılmaz bir alan.
Uçtu, <laughs> uçtu, uçtu.
Uçuyorum. <laughs> Öyle bir alan şu anda. Deniz esiyor.
Ben uçuyorum.
Evet arkadaşlar, buraya yolunuz düşerse mutlaka mutlaka uğrayın yani. Gayet keyifli bir alan. Biraz Tayga'yı zor zapt ettik ama artık olur o kadar. Ben de şöyle kum tepelerinden bata çıka inmeye çalışıyorum yuvarlanmadan. Çok iyi. Herkese bay bay.